Saat 12 yönünde Edifice ve Casio, 6 yönünde ise otomatik yazıları gözümüze çarpıyor. Karmaşaya mahal vermeden ve kadranın temiz dokusunu bozmadan bileğinizde otomatik bir Casio taşıdığınızı size hatırlatıyor. İnce baton indisler parlak metal çerçeveleriyle ışığı yakalıyor. Hem kadrandaki derinlik hissine hem de saatin spor karakterine oldukça uyumlu olduklarını söyleyebiliriz. İskelet tarzı kollar da aynı disiplinle tasarlanmış. Keskin çizgiler ve net bir duruş. İndislerle kusursuz uyum içinde ilerleyen akıcı saniye kolu ise kuartz dünyasından ayrılıp yaşayan bir saat taktığınızı hissetmenizi sağlıyor. Her ne kadar akrep ve yelkovan üzerinde fosfor dolgusu bulunsa da performansını aşırı zayıf bulduğumu mutlaka söylemeliyim. Dakika ve saniye skalalı iç bezel kadrandaki derinlik algısını pekiştirirken gözlerimizi yormadan saate sportif, estetik ve fonksiyonel bir hava katıyor. Saat 6 yönüne yerleştirilmiş beyaz zemin üzerine siyah yazılı küçük tarih penceresi ise bu sade ve işlevsel tasarlanmış kadrana simetrik bir denge katıyor. Çelik kasanın yan yüzeyleri parlatılmış, üst yüzeyleri fırçalanmış ve bezel kısmı yine parlatılmış. Işığın yansımasıyla göze hoş gelen bir kontrast oluşturan bu yüzey geçişlerindeki işçiliği de gayet başarılı bulduğumu söylemeliyim.